Cibril Aleyhisselam'ın, meleklerin bir anda yaratıldığına inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Eğer Allah'ın ol demesiyle yaratıldıklarına inanıyorsanız, İsa'nın da Hazreti Adem Aleyhisselam'ın da Allah'ın ol demesiyle yaratıldığını kabul etmek zorundasınız.
Anlık olarak.
Anlık olarak.
Buyurun Abdülaziz Bey.
Ya Cihat Bey, böyle bir soru olur mu?
Buyurun.
Böyle bir soru olur mu?
Buyurun.
Böyle bir soru olur mu?
Buyurun.
Böyle bir soru olur mu?
Evet ya da hayır. Çok basit. Cibril Aleyhisselam'ın Allah'ın ol demesiyle yarattığına inanıyor mu, inanmıyor mu?
İnanmıyor mu? Peki Abdülaziz Bey size bu soruyu soruyor.
Bak Cihat Bey, ben yok, böyle bir soruyu ben sorulmuş kabul etmiyorum.
Buyurunuz.
Ben yok, böyle bir soruyu ben sorulmuş kabul etmiyorum.